Bir gün, içindeki tüm dertlerle birlikte yolun kenarında oturuyordun. Yoksulluk ve çaresizlik omuzlarına ağır bir yük olmuştu. Bir lokma ekmeğe bile muhtaçtın ve kalbinde bir sitem vardı: "Ey Rabbim, beni neden böyle yarattın?" Tam o sırada, bir yolcunun Tur Dağı'na doğru ilerlediğini gördün. Bu yolcu, Musa peygamberdi ve Rabbinle konuşmaya gidiyordu. Onu durdurdun ve tüm umutsuzluğunla ona yalvardın: "Ey Musa, Allah'a söyle, ben fakirim, bir lokma ekmeğe muhtacım, beni neden böyle yarattı?" Musa aleyhisselam, senin bu sözlerini Tur Dağı'nda Allah'a iletti. Allah'tan gelen cevap ise kalbinin en derinlerine dokunacak bir lütuf oldu. Rabbim şöyle buyurdu: "Ben o kulumu çok seviyorum. Cennette ona öyle nimetler hazırladım ki, dünya sıkıntılarını bile unutacak." Musa aleyhisselam geri döndü ve sana bu müjdeli haberi verdi. Haberi duyar duymaz, gözlerinden yaşlar boşanarak yere kapandın. Sitemin yerini şükür aldı. "Demek ki Rabbim beni unutmamış," diye fısıldadın. O andan sonra bir daha asla şikayet etmedin. Çünkü anladın ki, yaşadığın her zorluk aslında sana olan büyük sevginin bir kanıtıydı ve cennetteki sonsuz mutluluğun bir habercisiydi. Unutma, sabır cennetin anahtarıdır. Senin hikayen, zor zamanlarda bile Rabbinin seni asla terk etmediğini ve seni çok sevdiğini hatırlatıyor.